Alman ressamlar veya arkeologlar Bergama şehrinin bu şekilde çizimini yaptılar. Tepe eteğindeki Akropol bölgesi, eteğindeki sur duvarları, kamu binaları ve önemli yerler. Muhteşem bir kent. O tepe, yani bayır üzeri olan tepenin yüksekliği 350 metre yüksekliğinde. O tepenin üzerindeki bayır yerde bu muhteşem kent nasıl inşa edilmiş olabilir? Buraya su taşımak, kanallar açmak, yollar yapmak, devasa binaları inşa etmek ve mermerden belki de dünya tarihindeki en güzel heykelleri yapıp oraya oturtabilmek, hepsi bilgi ve beceri işi. 200 bin kitabın yazılıp kütüphaneye konduğu dünyanın en önemli bilim merkezi olan Bergama'da akıl ve bilim mimariye, mühendisliğe, kentleşmeye yansıyor ve o çağda, yani İskender'den hemen kısa bir zaman sonra Bergama şehri dünyanın en parlak bir kent haline gelebiliyor. Bergama'nın görüntüsü, o kazıyı yapan Alman bilim adamlarının çizdiği bir kent görüntüsü. Ve Bergama'nın bir başka çizilmiş resmini şu an izliyorsunuz. Kentteki devasa binalar, hükümet binası, kralın sarayı ve diğer binalar. Evet, kırmızı çatılarıyla, o muhteşem güzeldeki duvarlarıyla bir tepe üzerindeki efendim Bergama antik kentinin görüntüsünün resmini bu şekilde çizmiş Alman arkeologlar. Ve karşımızda 1870'li yıllarda yaklaşık 10 yıl Bergama'da kamp kuran, kazmayı vuran Alman arkeolog ve arkadaşlarının fotoğrafı ve bir kazı evi. Burada yatıp kalkıyorlar, çay içiyorlar, yemek yiyorlar ve gündüz işte güneş doğup batıncaya kadar emirlerindeki yüzlerce işçiyle Bergama Tepesi'nin olduğu yerde kazılar yapıyorlar. Yani iş bu kadar disiplinli ve başarılı yürütülmüş Bergama kazılarında o döneme ait bir tarihi resmi şu an görüyorsunuz. Carl Humann ve arkadaşları. Bugün gökyüzünden, yani uydudan Bergama'ya baktığımızda çayların orta yerinde yükselen bir tepe ve tepenin etrafa yayılmış sur duvarları, tapınak binaları, taşlar. Bergama antik kentinden geriye kalan tarihi mekanların gökyüzünden çekilen bir uydu fotoğrafını görüyorsunuz. Oldukça görkemli ve bir zamanların dünyanın en gelişmiş kentinin görüntüsü bu şekilde uydu resme yansıyor. Ve bir başka fotoğraf.
Oradan kaçırılan eserler Almanya'ya gitti ama Türkiye Cumhuriyeti yani uzunca yıllardan sonra Bergama Antik Kenti'nde geride kalan tarihi eserlere yine kazılar yapıldı. Ortaya çıkan taş eserler yayına kondu. Sütunlar dikildi. Evet, geriye kalan taş malzemeden yapılan bugünkü Bergama Antik Kenti'ndeki görüntü böyle değerli izleyiciler. Yani kaçırılmayıp da toprak altında kalan ama çok büyük bir gayretle çıkarılan taşlardan yapılan eserler Bergama'da böyle gözüküyor. Evet, Bergama'nın en son halinden bir kare fotoğraf. Ege bölgesinde bir gezi yapmak isterseniz İzmir'den Çanakkale'ye giderken hemen sağ tarafta bir tepenin eteğindeki o geride kalan harabe yapılarıyla, duvarlarıyla, hamamıyla, tiyatrosuyla Bergama'ya uğrayan yerli ve yabancı turistler o tepeden çevrenin resmini bu şekilde çekiyorlar. Evet, Bergama'nın güncel bir fotoğrafı bu şekilde ekrana yansıyor. Evet, Bergama'nın güncel durumu. Ve bir başka görüntü. Az önce size bahsettiğim Bergama Tepesi'ndeki yaklaşık 50 bin kişinin aynı anda gösteri izlediği o taraça şeklindeki bayır araziye oturtulmuş tiyatro binası. Bunun gibi birkaç tiyatro binası vardı. Bu dağın başında, yani tepenin üzerinde ve o tepenin eteğindeki tiyatro binasını görmek ve oradaki gösteriyi izlemek insan hayalini oldukça canlandırıyor. Yani Almanya'ya kaçırılmayıp da yerinde kalan taş malzemeden yapılan tiyatro binasının olduğu bayır kısmı şu an görüyorsunuz. Ve bir başka fotoğraf. Bergama Antik Kenti. Tepenin başındaki antik kentin görüntüsü ve eteğindeki bugünkü Bergama. Bergama Antik Kenti yapıldığı dönemde tiyatrolarıyla, yani yaklaşık 100 bin kişinin aynı anda işte spor yaptığı, alışveriş yaptığı, beraber olduğu mekanları barındıran bir tarihi antik kentti. Dünyanın en parlak bir yerleşim birimiydi Bergama Antik Kenti. Ancak bugün vardığınızda evet, Ege bölgesindeki Bergama şehrini görüyorsunuz ve bu şehrin efendim arka tarafında barajıyla ve akarsularıyla Ege bölgemizin şirin bir ilçesi var Bergama. Bugünkü Bergama bir ilçe olsa da bahsettiğim gibi milattan önce 2300'lü yıllarda hemen İskender'den kısa bir zaman sonra giderekten parlayan tarihi Bergama kenti o dönem dünyanın en büyük bir antik kentiydi. Devasa işte hastaneleriyle, binalarıyla, kütüphanesiyle ve gösterişli tapınaklarıyla bütün dünyanın dikkati bu kentteydi. Bu kentteki tarihi mekanlar 1870'li yıllarda Alman arkeolog Karl Humann tarafından yaklaşık 10 yıl süren kazılar sonrasında binlerce eser Dediğim gibi eşek ve katır sırtında İzmir'den Almanya'ya kaçırıldı ve Berlin'de bir müzeye kondu. İşte bu hikayenin tarihsel gelişmesi de böyle oldu. Bugün Bergama'ya vardığımızda bu acı gerçeği görüyoruz. Ve değerli izleyiciler, Zeus Tapınağı diye bilinen dünyanın o en muhteşem o Zeus heykeli ve Zeus'un mücadele yaptığı efendim diğer tanrıların olduğu heykelin çıkarıldığı yer. Bu çam ağaçlarının olduğu yerden kaçırıldı o Zeus Tapınağı'nın çok sayıda efendim eseri. Burada kazı yapan ve oradaki eserleri kaçırılan Alman arkeolog Karl Humann yıllar sonra 1896 yılında İzmir'e geldi. Hastaydı, son nefesini verdi. Vasiyeti gereği Alman arkeolog Karl Humann'ın mezarı bu ağaçların olduğu tepeye kondu. Şimdi Karl Humann dünya tarihinde ve bilim tarihinde bir arkeolog olarak mesleğinde başarılı bir insan mıdır? İnsanlık kültürüne hizmeti mi olmuştur? Evet, Bergama kazılarını yapan ve oradaki tarihsel zenginliği alıp Almanya'ya götüren Karl Humann tarihin en büyük soyguncusu mudur? İşin ilginç yanı o tarihi eseri ya da Bergama'yı soyan bu ünlü arkeolog öldüğünde onun mezarı oradaki tapınakların olduğu Akropol Tepesi'nin zirvesinde bu ağaçların olduğu yere mezarı kondu. Çok garip bir tesadüftür evet. Değerli Osmanlı'nın son döneminde Osmanlı'nın madenlerini alıyorlar, toprakları satılıyor ve tarihi mekanlar yağmalanıyor. En büyük yağmayı da dost bildiğimiz Almanya'nın o zamanki Osmanlı-Alman dostluğu gölgesinde Alman arkeologlar yapıyorlar. Ege bölgesindeki dünya tarihinin en parlak kentinin Bergama şehrindeki çok sayıda eser alınıp Almanya'ya kaçırılıyor. Bu acı tarihi olayın gerçeğini öğreniyoruz bu şekilde. Ve bir başka önemli olay. Ege bölgesindeki o tarihsel yapıyı orada bırakıyoruz ve geliyoruz Doğu Akdeniz'e, Çukurova'ya, Adana bölgesine. Gökyüzünden baktığımızda Çukurova ve Gavur Dağları böyle gözüküyor seyirciler. Çukurova'nın kuzeydoğusunda Osmaniye şehri ve onun dayandığı Gavur Dağları eteğindeki Islahiye'nin bir uydu fotoğrafı. Bu fotoğrafın efendim diğer parçalarında farklı ilaveler var. Ve karşımızda Islahiye şehrinin, yani o dağların eteğindeki ovanın içindeki Islahiye şehrinin yaklaşık 10 kilometre kuzeyinde bir köy var. Adı Zincirli.
Bu köye bu isim niye verildi o pek bilinmiyor ama muhtemelen Zincirli köyünün olduğu yerde tepelik bir alan vardı ve oradaki taşların da üzerinde zincire benzeyen şekiller vardı. Çobanlar, köylüler ve oraya gelen insanlar o köye Zincirli adını verdiler o heykellerdeki görüntüye bakarak. O isimle o köy, oradaki tepe uzunca bir zaman varlığını korudu. Ancak o tepenin sırlarını 1888 yılında Zincirli'ye gelen o Bergama'nın soygununu yapan ünlü Alman arkeolog Karl Humann oraya geldiğinde çok farklı sonuçlar elde edildi ve maalesef Zincirli antik kenti de acımasızca kazıldı, soyuldu, elde edilen eserler Almanya'ya kaçırıldı. İsterseniz hikayenin bundan sonraki kısmını açıklamaya devam edelim.